Kastamonu usulü talaş böreği 10 adet. Pişirme süresi orta ateşte 20 dakika. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25 dakika. Malzemeler: 10 adet milföy hamuru, 400 gram dana kuşbaşı eti, 2 adet orta boy yeşil biber, 1 adet orta boy soğan, 1/4 demet maydanoz, yarım su bardağı doğranmış domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber. Üzeri için 1 adet yumurta sarısı. Püf noktası: Milföy hamurlarını çözüldükten sonra oda ısısında uzun süre bekletmeden börekleri hazırlayıp fırınlayın. Hazırlanışı: 1 adet orta boy soğanı küçük küpler halinde yemeklik doğrayın. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağını bir tavada kızdırın. 400 gram dana kuşbaşı etini suyunu çekip renk alana kadar orta ateşte kavurun. Kavrulan etlere küçük küpler halinde doğradığınız 1 adet orta boy soğanı ekleyin ve renk alana kadar kavurmaya devam edin. Çekirdeklerini çıkartıp ortadan ikiye böldüğünüz 2 adet orta boy yeşil biberi incecik doğrayın. Kavrulmakta olan et ve soğanlara yeşil biberleri ekleyin ve pişirme işlemine devam edin. Yarım demet maydanozu incecik kıyın. 1 yemek kaşığı domates salçasını iç harca ekleyin ve karıştırın. Ardından yarım su bardağı doğranmış domatesi, 1 tatlı kaşığı kekiği, 1 çay kaşığı karabiberi, 1 çay kaşığı tuzu ve 1/4 demet incecik kıydığınız maydanozu ekleyin ve karıştırarak 5 dakika daha pişirin. 10 adet milföy hamurunu oda sıcaklığında çözdürerek mutfak tezgahınızın üzerine yayın. Milföy hamurlarının ortasına hazırladığınız iç harçtan birer yemek kaşığı kadar paylaştırın. Hamurların karşılıklı uçlarını ortada toparlayarak birbiri üzerine kapatın ve elinizle bastırarak sabitleyin. Fırın tepsinizin tabanını yağlı kağıt ile kaplayın. Hazırladığınız talaş böreğini kapatma kısımları alta gelecek şekilde aralıklı olarak tepsiye dizin. Üzerine bir adet yumurta sarısını sürün. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25 dakika üzerleri kızarana kadar fırınlayın. Sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.